Herkese merhabalar. İyi hafta sonlarınız olsun. Bu haftaki konumuz e, akriliklerde Basic serimizi anlatacağız Melda Hanım'la beraber.
Evet, Liquitex Basic serisini anlatacağız. Ee, Basic serimiz e, Liquitex'in akademik anlamda yeni başlayanların veya üniversitelerde e, çokça tercih edilebilecek olan e, markalarımızdan bir tanesi. E, seri olarak ikiye ayrılıyor. Fluid ve normal şöyle e, tüplerde sıkabileceğimiz versiyonda. E, likit olan versiyonu daha fırça izini az gösteren Fluid serisi. Daha klasik, alıştığımız kıvam, yoğun e, doku vesaire yapabilmek için alıştığımız e, tüplerde görebiliyoruz. yetmiş iki rengi e, sahip, yüz on sekiz milim. Bir de küçük ebatlarda miniş böyle yirmi iki mililitreni görebiliriz.
Burada renkleri biraz daha denemek için de tercih edilebilir sanırım bu boylar.
Evet, hani eğer ki e, nasıl kıvamı var, renklerin örtücülüğü ya da işte transparanlığı, bunlarla alakalı kıvamla ilgili bir e, şey bilgi edinmek için de yirmi iki mililitre'lerini alabilirsiniz. Setleri mevcut. Metalik, böyle neon, floresan e, setleri var. Floresanlarla alakalı bir bilgi. Onlar e, mor ışıkta, özellikle ultraviyole ışıkta parlıyor. Bu da çok güzel bir bilgi. O yüzden e, floresanlarla böyle e, tercih edebilirsiniz işlerinizde. Öyle setlerimiz de var. Denemek için küçük boyda alabilirsiniz. Böyle büyük yetmiş iki.
Tüm renkleri içeren bir paket gibi mi bu?
Evet, evet. Şöyle bakalım bir. Çok can. Yakın zamanda yeni renkler de eklenecek.
Bir sorumuz var. Fluid olanların pigmenti daha mı yoğun diye.
Pigment yoğunluğu iki seride de aynı. Sadece kıvam yoğunlukları farklı, viskoziteleri farklı. Fluid serisi daha akışkan ama normal e, tüptekiler, şöyle olanlar daha sıkılabilir versiyonu daha yoğun. Yoğun demek e, pigment oranından bahsetmiyorum, kıvam olarak bahsediyorum. Pigment oranları aynı. E, fluid oranlarda daha akışkan. Şimdi zaten onları deneyeceğiz. Hatta e, setlerimizde gösterdiyse Fluid'un da setleri var. Şöyle on ikili, e, altılı. Tam olarak böyle bir etkisi var. Deneme alanına geçebiliriz. Bunda iki yüz elliliği de var. Şöyle gösterelim. Hem şu ebattan hem bu ebattan. Evet, başka sorularınız varsa mesaj olarak da iletebilirsiniz. Şimdi deneme alanına gidiyoruz.
Sormuş olduğunuz başka markalarla ilgili soruları mesaj olarak iletirseniz sizlere daha detaylı bilgi verebiliriz. Yani şu anda farklı konuyla alakalı bilgi verebiliyoruz. Şimdi deneme alanımıza geçtik.
Evet.
Ee, ben burada hazırlık yaparken Nilay, sen geçen hafta yaptığımız Glass Medium ve videosu da var. Kurumuş halini gösterir misin?
Evet, Glass Medium'un kuruduğunda mat zemin üzerine uygulama yapmıştık önce.
Non, il faut pas que ça soit foutu dans les affaires.
Bu şekilde görebilirsiniz.
Evet. Glass Medium, akrilik guaş. Bu da e,
Bu yanındakiydi değil mi? Akrilik mürekkep ile yapmış olduğumuz yine Glass Medium'un çalışmasını da bu şekilde görebilirsiniz kurumuş hallerini.
Tu veux directement hein.
Bu şekilde camsı bir yüzey yaratabiliyorsunuz Glass Medium ile.
evet, şeffaf. İster tek başına kullanıyorlar, ister böyle boyayı incelterek de kullanabiliyorlar.
Il y en a trois cents? Ah non, trois cents grammes, il y en a douze.
Bu şekilde de içine boya katıp yine incelterek de aynı parlaklığı da alabiliyorsunuz.
C'est pas beaucoup, hein. Thompson, douze aussi, mais il n'y a qu'un pied. Ah non, là, non.
Bunları da yine profilimizde zaten görüyor olacaksınız.
Ah ben c'est format photo.
Önceki canlı yayında yapmış olduğumuz uygulamaların sonuçlarını da görüyor olursunuz.
Evet. Şimdi Liquitex Basic'in e, kanvas yani tuval dokulu küçük A beş böyle yanınıza taşıyabileceğiniz defterini kullanacağım.
trois cent quarante-trois. Ah ben c'est
Çok güzel. Bunda hatta dokusunu göstermek için şöyle delikli yapmışlar. on iki sayfalık.
Ouais, bah justement, hein.
Evet. Şimdi ikisinin farkını da göstermek istiyorum.
Quoi? Il faut prendre deux.
Böyle renklerimiz de var.
Evet. E, ana renk kırmızı ve Cadmium Yellow Light Hue kullanacağım. Biri yarı opak, ikisi de yarı opak. Bu mesela floresan rengi var normal seriden, bu transparan. Onları deneyeceğiz. Bakalım nasıl etkileri var, nasıl kıvamları var.
Ah! Ah non, c'est pas ça, non.
İlk başta çalkalıyoruz. Mutlaka önce çalkalıyoruz.
Ouais,
Çalkalamadan ne yapıyoruz? Kullanmıyoruz.
Bütün yayınlarımızı bu arada biz kaydediyor olacağız zaten. Hem küçük videolar olarak da paylaşıyor oluyoruz. Tüm yayınlarımızı da kaydediyoruz. Marka Liquitex markasının akrilik boyalarını gösteriyoruz bugün.
Evet.
Mais on demande si tu veux en plus.
Özellikle ben şey göstermek istiyorum. İkisinin arasındaki kıvam farklılığını. Bu da Cobalt Blue Hue.
ça.
Yoğunluğu ve kıvamı görebiliyorsunuz. Burada en hiç dokunmadan şöyle direkt akışkanlığı görebilirsiniz. Evet, yani normal Basic serisini spatula ile de uygulayabilirsiniz. Diğer Fluid serisini de daha zemin boyalarında tercih edebilirsiniz.
Mais ça, ça te plaît pas?
Zemin boyaları ne demek oluyor? Yani eğer düz bir şey tuvalde astar atacaksınız, düz zemin uygulayacaksanız, bunlarla alakalı çalışmalar yapacaksanız gördüğünüz gibi daha akışkan bir yapıya sahip.
Mais là, pour faire... Euh...
Normal tüptekiler de daha dokulu kıvama sahip. İkisinin arasındaki en büyük fark bu. Pigment ve kalite anlamında aynılar. Hiçbir farklılık yok. Şöyle e, floresan rengini de göstermek istiyorum. Daha demin bahsettik. Onu da gösterelim. Rengi gerçekten müthiş. Bir de turuncusunu deneyeceğim. Turuncu floresan. Evet. Böyle ve spatula ile evet şöyle uygulayabiliyorsunuz. Özellikle yakından gösteriyorum ki kıvamını ve dokusunu daha da rahat görebilin diye. Ve kuruduğunda da bu şekilde duruyor. Fluid'da kuruduğunda tabii ki daha düşük, daha yüzeyde fırça izlerini göstermeden duruyor. Normal serisini de inceltebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi sürekli dokulu kullanmak zorunda değilsiniz. E, tabii ki de bir heavy body kadar değil. Heavy body biliyorsunuz ki profesyonel seriden e, doku e, yaratmak için yağlı boya kıvamındaydı. Fakat e, normal basic'in o kadar kıvamı ve dokusu olmamasına rağmen bu şekilde de e, şey ürünler çıkartabilirsiniz. Sarı rengini de göstereyim ben.
Yine floresan olarak mı değil, değil mi?
Normal e, sarı rengi şu şekilde sıkıp fırçayla uygulayacağım.
Normal. Bir.
Evet.
Tamam.
Yani fırçayla uygulamak için direkt kullanıma hazır. Hiçbir inceltme yapmanıza gerek yok. Direkt olarak uygulayabiliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi çok rahat hareket ettirebiliyorum. Biraz da kırmızıdan alalım.
Birbirlerine karışması nasıl diyecektim, onu da uyguluyorsun.
Evet, hemen uyguluyorum. Çok kolay ton oluşturabiliyoruz.
Bu serileri de birbirine karıştırarak kullanabiliyorlar, değil mi?
Evet, mesela şuradan birazcık turuncu alalım. Bu floresan.
T'as besoin d'autre chose?
Bu şekilde uygulamalar yapabilirsiniz. Yani Fluid serisi daha çok fırçayı al direkt başla, çok hani bunun için uygun. Ee, normal seride ister incelterek kullanabiliyorsunuz, ister doku yapmak istediğiniz yerler varsa oralarda uygulayabiliyorsunuz.
Ah bah voilà.
Bu şekilde spatula ile de kullanabiliyorsunuz.
Mais ceux-là, ils- pas aussi bien, mais ils marchent très bien parce que ceux-là, ouais, les classiques là.
Ee, heavy body ve soft body'ye geçmeden önce kullanabileceğiniz seri tercih edebilirsiniz. Ee, ikisi arasındaki en büyük fark kıvam farkı.
Les
Pigment ya da e, herhangi bir kalite farkı yok. O yüzden istediğiniz gibi işinize göre tercih edebilirsiniz.
C'est pas mal.
İşiniz dokuluysa ona göre tercih edebilirsiniz. Ama e, daha çok düz zeminler boyamak için kullanıyorsanız, tekstür kullanmıyorsanız Fluid serisini tercih edebilirsiniz.
Mmh.
Yine profesyonel serideki diğer yardımcı malzemelerle beraber de kullanabiliyor muyuz?
Ee, evet. Evet, kullanabiliyorsunuz.
Oh, ils ont évolué depuis notre époque, hein.
Ee, tabii ki de sadece pigment oranlarına dikkat etmeniz gerekiyor.
C'était des avantages aussi, hein, regarde.
Yani mesela Modeling Paste daha beyazlı bir yapıya sahip.
Nous, on avait deux choix, c'était rouge ou bleu. Voilà.
Ee, Heavy Body ve Soft Body'nin, guaj akriliğin e, pigment oranları daha yüksek.
Il y avait deux mondes. Hein, moi, j'étais bleu.
Onun oranıyla karıştırdığınızda boya daha çok üste çıkacak ve gözükecek. Bunlarla karıştırdığınızda biraz daha beyazlık fazla olabilir tonlama olarak. Biraz daha fazla kullanırsanız onu da e, dengelemiş olursunuz. Böyle bir bilgi vermiş olayım size de. Başka soru yoksa eğer zaten haftaya başka bir akrilik serimizde devam edeceğiz. Orada da istediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu hafta bu kadar. <laughs> Umarım yardımcı olmuşuzdur akriliklerle alakalı. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.